Merhaba arkadaşlar. Attribute dedik. Attribute olarak style'ı örnek verdik. Şimdi yeni konumuz, bu videodaki konumuz style. Style'ı zaten çalıştık gördüğünüz gibi bir önceki videoda. Ama biraz daha fazla değerler kullanarak style'ın biraz daha genişletmek istiyorum. Bu yazıyı siliyorum şu şekilde. Şimdi öncelikle bir paragraf yapıyorum şu şekilde. İçine text şöyle yazalım. Text ya da şöyle yazalım. This is a text without style yazalım. Bu text'in şu anda hiçbir style yok arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Ama biz diyelim ki bir text yapmak istiyoruz. This is a text. This is a red text diyelim. Red text diyelim. Bu şekilde yine paragrafımı kapatıyorum. Bu şekilde yazdığınız zaman hiçbir değişiklik yok, görüyorsunuz. Aynı. Hiç fark yok. Ama style attribute'unu kullanarak şu şekilde style yazıyorsunuz. Eşittir. Tırnak işareti içinde color iki nokta üst üste değerini yazıyorsun. Bu hani color yazdık ama hangi color? Ona red yazıyoruz. Bu şekilde yazdığınız zaman tırnak işaretini kapatmayı kesinlikle unutmayın. Bizim <clears throat> kalıbımız bu. Style eşittir. Tırnak işareti içinde color iki nokta üst üste red. Bu şekilde yazdığınız zaman yazımız red oluyor. Bunu böyle kopyalasak, direkt aşağıya yapıştırsak, this is a blue text desek, o zaman şuraya blue yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu blue yapıyoruz. Text'imiz blue oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi copy paste çok yapmayalım başlarda. Yazmaya devam edelim. Diyelim ki text'inizi biraz daha büyütmek istiyorsunuz. O zaman şöyle yapalım. Bir paragraf oluşturalım. Şu şekilde. This is a text diyelim. With ne diyelim mesela 24 piksel diyelim. Piksel bizim biliyorsunuz. Pikseli çok kullanıyoruz hayatımızda. O yüzden ne olduğunu iyice şey yapmak lazım. Mesela televizyondan bahsederken de piksel mesela. Video kalitesinden bahsederken piksel diyoruz. Ya da YouTube'daki videolara baktığınız zaman işte 1080 piksel diyor. Bunlar videonun resimlerin büyüklüğü, videonun büyüklüğü, yazının büyüklüğü. Piksel deyince hep böyle en azından HTML'de yazının büyüklüğünü anlayacağız. Şu anda bir yazı yazdık. This is a text with 24 pixel. <clears throat> Ama büyüklük olarak benim bir önceki yazımdan hiçbir farkı yok. Neden yok? Çünkü style kullanmadım. Style'ı kullanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Beraber style'ı kullanalım. <clears throat> Nereye yazıyoruz? Paragrafın içine. Elementten hemen sonra ne yazıyoruz? Style yazıyoruz. Şu şekilde. Ne ile devam ediyoruz? Eşittir ile. Sonra neyimiz var? Tırnak işareti. Ne yazıyoruz? Yazı için ne yazıyoruz? Font dash size yazıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İki nokta üst üste, artık ne kadar piksel olmasını istiyorsanız 24 px, yani piksel yazmıyorsunuz. Px şeklinde yazıp yine tırnak işaretiyle kapatırsanız bu yazımız artık 24 piksel, yani daha büyük olur. Bunu kopyalayalım şu şekilde. Yapıştıralım. Bazen copy paste yapacağım. Buna biz 36 piksel diyelim bu kez. 36 piksel olması için style'in içindeki pikseli değiştirmeniz gerekiyor. Şu anda 36 piksellik bir yazıyla karşı karşıya kalmış olduk. Gördüğünüz gibi yazıları bu şekilde büyütebiliyoruz. Ondan sonra size yaptık, color yaptık. Bir de background yapalım. Yine bir paragraf yapıyorum. Style koymuyorum. This is a text with green background yazıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ondan sonra paragrafımı kapatıyorum. Şu anda tabii ki yazdığımız yazının background'u yok. Ama style attribute'ünü kullanarak şu şekilde eşittir. Tırnak işaretimi açıp kapatıyorum. Artık içine istediğimi yazabiliyorum. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Background. Background yapıp iki nokta üstü yazdıktan sonra green yazarsanız o zaman bizim yazdığımız yazı ne olur arkadaşlar? Arka planı yeşil olan bir yazı olur. Şimdi tekrar bir paragraf yapalım. Şu şekilde. Bu kez içine this is a text, this is a red text diyelim. Red text with yellow background diyelim. Evet, Galatasarayları tutanlar burada Galatasaray'ın renklerini görmüş olacaklar. Ne dedik? This is red text with a yellow background. Peki burada ne var arkadaşlar? Bir style attribute'ünden bahsediyoruz ama iki tane property'miz var. Hem yazımız kırmızı olacak hem de yellow background. O zaman böyle tek tek yapamıyoruz. Yani hem color'ı hem de background'ı artık birleştirmemiz gerekiyor. Onu öyle yapalım. Style yazıyoruz. Hemen paragraftan sonra bir boşluk bırakıyoruz. Style yazıyoruz. Eşittir. Tırnak işaretini açıp kapatalım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi içine girerek önce color'ımızı yazalım. Color iki nokta üst üste red diyoruz. Noktalı virgülle ayırıyoruz. Çünkü ikinci bir property'ye ihtiyacım var. Background yazıyorum. Ondan sonra iki nokta üst üste buna da ne diyorum arkadaşlar? Yellow. Şu şekilde. Ve bunu run yaptığınız zaman this is red text with yellow background. Peki doğru mu söylüyoruz? Evet. Kırmızı mı? Kırmızı. Arka planı sarı mı? Sarı. Devam edelim.
Yine bir paragraf oluşturuyorum şu şekilde. Buna da şu anda this is a bold text diyorum. Yani kalın, kalın unutmayalım. Kalın. Peki bunu nasıl yapacağız? Style olarak neyi kullanıyoruz? Bunları sık sık kullanmak istiyorum çünkü bunları hatırlamanızı istiyorum. Nasıl kullanıyoruz? Style eşittir tırnak işareti içinde şu şekilde iki tırnak işareti ve içine yazıyoruz her şeyi. Burada kullanacağımız şey font dash weight oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Font weight. Weight ağırlığı gibi düşünün. Burada bizim textimiz kalın olacak arkadaşlar. Ama font weight'ten sonra değerini yazmak lazım. Ne yazıyoruz? Bold yazıyoruz. Bold yazarsanız ne olur? Kalın olur. Görüyorsunuz. O zaman ne olur? Nasıl oluyor? Kalın oluyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar style attribute'ünü kullanabiliyoruz. Tabi daha fazla şeyler var. Onları da yapmamız lazım. Örneğin bir tane daha yapayım. Paragraf yapıyorum. Buna this is a text 20 pixel far from right diyelim. Left diyelim. Yani bu textimiz ise sol taraftan 20 piksel sağa doğru kaymış olacak. Bunu nasıl yapacağız? Hemen yazıyorum arkadaşlar. Style eşittir. Bunun için padding kullanıyoruz. Şunu padding iki nokta üst üste 20 piksel. Bu şekilde yaptığınız zaman tırnak işaretini kapatıyorum. Padding kullandığınız zaman yazılarınız soldan sağa kayar. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi yazımız hemen soldan başlamadı. 20 piksel içeriden başladı arkadaşlar. 20 piksel içeriden başladı. Buna biz padding olarak kullanıyoruz. Padding yapınca her taraftan 20 piksel. Sadece soldan istiyorsanız padding dash left yapmanız gerekiyor. Bu sadece sol taraftan. Ama top da yapabiliyorsunuz. Bottom da yapabiliyorsunuz. Right da yapabiliyorsunuz. Bu size kalmış. Padding dash left sol taraftan 20 piksel bizim yazımızı sağa doğru kaydırıyor. Padding dash top yapsanız şöyle yapayım mesela, bunu top yapayım görmeniz için. 20 piksel yukarıdan aşağı doğru kayıyor. Sol taraftan kaymıyor artık. 200 desek yazımız bayağı bir aşağı kaymış olacak. Ben onu tekrar left olarak değiştiriyorum. Bu şekilde bizde kalsın arkadaşlar. Peki farklı olarak ne kullanabiliriz? İtalik nasıl yapabiliriz? Ona bakabiliriz. Bir yazı yazalım şöyle. Buna P diyorum, yine paragraf oluşturuyorum. Kapatıyorum. İçine this text is italic yazıyorum. İtalik hemen şey anlayın. Yazıların sağa doğru yatırılması. Buna P diyorum, kapatıyorum. Tabii ki şu anda öyle bir şey görmeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi normal bir text. Ama style ile style yazıyorsunuz. Ve ondan sonra eşittir tırnak işareti.
Tırnak işareti açıp kapatın bu şekilde. Onun içine artık ne yazacağız? Font dash style yazıyorsunuz. Font style iki nokta üst üste italik yazarsanız o zaman bizim fontumuz italik olmuş olur. Yani yana yatırılmış bir yazı olur. Bunun için font style kullanıyoruz. Font size yazının büyüklüğü. Font style yazının sağa doğru yatırılması italik. Bunu normal yazsanız o zaman düzelir şu şekilde. Düzelir. Bunları ileride tek tek çalışacağız ama şu anda italiği öğreniyoruz. İtalik olarak bu şekilde yazılıyor. Style ile alakalı bu kadar çalışma yeterli diye düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.